ikas Ankara ofisinden herkese selamlar. Malumunuz aylardan Ağustos, hava oldukça sıcak. Tüm ekibimiz yukarıda harıl harıl çalışırken bizim de onlara motivasyon için ufak bir sürprizimiz var. Çeşit çeşit dondurma getirdik ama sesim yukarı gitmesin diye bu kısımları sessiz söylüyorum. Bakalım en çok hangisi tercih edilecek, hangisi sevilecek? Tahmininizi alalım. Ne geliyor?
Dondurma.
Aa. <laughs> Tahmininizi alalım.
Ne? Ben biliyorum ya.
Tahmininizi alalım.
Soğuk baklava.
Dondurma aracını gördüm.
Baklava. Dondurma.
Siz neler yiyeceksiniz acaba?
Nereli miyim?
Deli yiyeceksiniz. <laughs>
Çok var. Ee, karamel varsa tercihim karamel olacak, yoksa çilek. Tercihim çikolatalı olacak gibi.
Çikolatalı yiyeceğim ben. Ben de çikolatalı yiyeceğim.
Fındık. Fındık. Bizim ekipte bir...
Soru sormadım.
Hayır, hiç önemli değil. Ben... Ama normalde <laughs> biz bir diyet yapıyorduk, tamam mı? Ekipçe güya. Ve bozdular bu diyeti hep. Şimdi mecbur ben de dondurma yiyeceğim.
Mecbur.
Mecbur.
Evet, etkinliğimizin sonuna geldik. Haftanın bu son gününde ekipçe biraz serinledik ve eğlendik. Görüşürüz.
Mangoyu tatma şansı verdiği için bize teşekkür ederim.
Mangolu mu?
Şu mangoluymuş. Mango çok güzel. Teşekkür ederim.